Hareketler yapıyorsun.
Ben de mi Nursima gibi oturayım? Merhaba.
Evet.
Atlıyor.
At. Bu atlı karınca.
Benim ayağım. Ama atın başı nerede?
Ha?
Bak. Şunlar mı? Şu maviler mi?
Evet.
Baş at var.
Bu ne? Ne?
Tattan.
Tavşan. Evet. Sallanmak ister misin? Öyle mi oturmak istiyorsun sadece? Gelin sallanın siz de. Durun. <laughs> Ne o ne? Sen salla hadi Nursima'yı. Abdullah, Nursima'yı sen sallayabiliyor musun?
Ben kendim sallanıyorum.
Bu da tavşan gibi duruyor. Öyle mi duruyorsun? Tavşan gibi mi duruyorsun? <laughs> Aferin sana.
Ben kendim sallanıyorum.
Nursima da kendi sallanıyor.
Uyudu. Aa, tavşan uyudu.
Abdullah'ın uykusu gelmiş.
Değil, ben gittim. Abamı ben gittim.
Olmaz olmaz. Olmaz. Yok hayır. Bu çok tehlikeli. Tamam Zeynep sen de in gel.
Ben de benimle
Hadi onu salla bakalım sen. Çevir. Sıcak değil mi Nursima? Tamam elinizi çok sürtmeden durun. Zeynep yatsana. Yatamadın mı? Elini değmeden dur. Tamam inin in in. Çok sıcaksa in.
Benim açık ama ellerim falan açık.
Evet. Bir de şuna binin gelin. Gelin. Hop yavaş ol. Nursima da çok iyi oynuyor.
Ya.
Bin. Oturun. Oturun. İkiniz de oturun. İkiniz de oturun. Oturun ben sizi sallayacağım.
Döndürsene baba, bu döner.
Tamam.
Döner bu, dönmeli.
Tamam bir durun oturun siz.
Sen çocuğu. Yakalayamadım ki.
Sıkı tutun. Tamam. Tamam. Durduruyorum.
Bu ay.
Aferin Abdullah. Hiç korkma, hiç korkma. Bu çok yavaş. Bu çok yavaş. Bu çok. Otur otur. Nursima otur.
Hızlı. Hızlandır. Baba koş.
Güzel otur. Öyle. Durduruyorum. Durduruyorum. Durduruyorum.
Ya niye böyle oturuyoruz?
Sıkı tutun.
Böyle aniden almak isteyince olmuyor. Ama olmuyor biliyor musun? Bir ay sonra olmayacak. Ben de işte bu hafta geldi şu bizim orada.
Muhteşem.
İnin bakalım. İnin kapı başınız döndü mü?
Hayır mesela ben alamıyorum.
He? Acele ettin değil mi?
Bu tahterevalli değil. Bu ağırlık yapacağız. Ben devirmeyeyim. Ben ineyim ilk önce. Hadi beni kaldır.
<gasps> Ne yapıyorsun? Düşersin, dikkat et. Şuraya kafanı vurursun bak.
Ya baba sular gidiyor.
Nasıl hayır kız?
Tamam bu trambolin değil bu. Çek in aşağı. Trambolin değil.
Zeynep. Zeynep sana.
1, 2, 3.
<gasps> Dikkat et. Nursima da iyi çıktı.
Abdullah öyle atlayın atlayın yok. İşte.
Ay. Ay.
Dur. Dur.
Aa, bizim araba.